Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynuyoruz arkadaşlar. Küçük topun hikayesi. Ve ben önceki bölümde 20 ya da 10 like gelirse ikinci bölümü çekeceğimi söylemiştim. Evet, ormanın derinlikleri. Burası hiç ormana benzemiyor. Doğruyu söylüyorum. Ama şaka yaptım. Hadi giriyoruz şimdi. Dın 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 dın. Boş verin şimdi şarkıyı. Şimdi burada ne yapacağız abi? Burada zıpla. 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 Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Sadece önceki bölümü biliyorum. Hayır hayır hayır, hayır kare. Kare üstüme atlama. Kare inşallah üstüme atlamazsın. Atlamadı ki zaten. Hihi. Top konuşsana. Top. Top herhalde Adana dürüm yemeye gitti. Diğer bölüme geldik. Şimdi okla mouse'la şuraya tıklarsam zıplıyor mu? Abi böyle mouse'la yöneterek oynamak birazcık zor ya. Neyse. Hiç düşünmeyin bile, vallahi çok zor. Hop. Üstüne çak. Çaktık. Şimdi git bakalım sen. Niye gitmiyorsun abi? Abi ne yapıyorsun? Abi. Abi. Bug'a girdi. Daha hızlı itelim. Oh, Sigma gücü. İttir hadi kendini oğlum. Hadi. Tekti. Yine bir başarılı kazandık. Şaka yapıyorum. Bak yine buglandı. Boş verin. Yıldız, yıldız, kare. Eşitti yıldızlı, iki yıldızlı kare. Matematik çözdüm resmen. Huh. Bir şey sandım. Vur. Vur. Öldü. Çok kolay. Git, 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 git. Zıpla. Adanın dürüm yemekten vazgeçmeyecek bu top sanırım. Gidelim. Hop. O yıldızı almam lazım. Boş verin, aldık gittik işte. Ama güzel bir video olacağından eminim. Hop. Şöyle. Hop. Oh, oh. Tepe takla kattım sanki. Hayır, iki yıldızı alamadık. Ama boş verin, onlar da önemli değil. Kazanmak önemli değil. Önemli olan eğlenmek. Doğru söylüyorum. Hayır hayır. Oh, kurtulduk. Hop. Hop. İşte oldu. Gümüş kaldık. Ama boş verin. Bak ben de senin gibiyim. Hop. Mouse'la tıklıyorum. Boş verin. Gidelim şöyle. Hadi. Ne? Bir dakika. Anladım ben sanırım.
Hop, atladık. Ne yapacağız şimdi? Hop. Şöyle yapacağız sanırım. İttir ittir ittir. Hop. Atla atla. Atlayamıyorum. Boş verin siz. Git git git. Ez bu canavarı şimdi. Evet. Ağaç vs kutu, kazanan ağaç. Çünkü onun içinden geçiyor. Evet, boş verin, biz devam edelim. Hop hop. Hayır hayır, bu da mı vardı, unutmuşum. Hayır hayır. Bu arada ben buralarda bir başarılı biliyorum. Sadece biliyorum dedim ama. Gidiyoruz. Yine bug'a girdik. Boş verin, bu mouse ben şuraya çekeyim. Siz de rahat rahat görün. Hop. Yine bug. Boş verin. Biz bug yerine eğlenmek için buradayız kardeşim. İşte bu bölümü bilirim. Speedrun yapmalık bir bölüm. Bug'a girme abi. Hop. Tuttu. Tuttu abi. Bir dakika. Dur hemen. Bas şöyle. Tuttur tuttur tuttur. Koş abi. Koş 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 koş. Başarım kilidi açıldı. Dev slalom. Tamam. Boş verin. Ninja yuvası var mı abi? Abi biz ne yapacağız şimdi? Buradan mı atlayacağız? Ninja ile mi atlamamız gerekiyor? Karakter üzülmediğine göre öyle yapmayacakmışız. Abi ne yapıyorsun ya? Hı? Düştük. Düşmedik. Bugün bana bir şeyler oluyor. Ha. Şimdi oldu. Atla şöyle. Hop. Hop. Yıldızı alamadık. Boş verin. Ha, şimdi burayı biliyorum ben. Burada atlamadan geçeyim mi ben? Atlamadan geçeceğim, size söz. Şaka yaptım. Ama o başarımı da yaparız. Ama boş verin. Biz devam edelim. Neden 2 saattir boş verin diyorum? Çünkü kaplumbağa dedem. Boş verin. Yine mi? Gidelim biz şöyle. Atla. Atla. Checkpoint. Doldur. Hiper şarj dolduruyorum şu an galiba. Hayır hayır hayır.
Hop. Şöyle. Yok et şunu. Hop. Hayır, öldük. Ama bir şey olmaz. Hop. Suya düşecektim az kalsın. Boğulacak. Boğuldu. Kendisi. Evet, geçtik. Lan. Oh. Bas hadi. Teşekkürler. Bugün bize bir kara yardım etti. Çok teşekkürler karıcığım. Hayır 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 hayır. Uy, çok güzeldi. Hadi. Hadi işte bu. Her yıldız topladığımda hadi diyeyim mi? Hayır asla. Hayır. Oh. Düşecektim. Az kalsın ama. Yıldız. Hayır hayır hayır. Şöyle yapmam lazım herhalde. Oo. Geldik. Şimdi biz onu iteceğiz şöyle. İt, git kardeşim. Gidebildiğin kadar gitme gitme gitme. Yapacak bir şey kalmadı. Ne yaptım ben? Hop, yap şöyle. Tamam, hemen o ittirmeden. Ne oluyor bugün bana? Oyuna bak girdi sanırım. İttir abim. İttir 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 ittir. Ben de şöyle biraz yumuşacık ittireyim. Hayır hayır hayır. Hemen hemen hemen. Hemen. Aç aç aç. Git eniştem. Eniştem git. Hadi. İttireyim ben şöyle seni. Vurduk. Hadi eniştem yaparsın. Yaparsın eniştem. Yaptı. Dahi. Evet, ben bir dahiyim. Doğru söyledim. Ben bir dahiyim. Hop. Git. Lan. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır, olmasın olmasın. Yaptık. Ama inşallah bu sulu yerde hiçbir şey olmaz. İnşallah ama. Hop. Olmazsa zaten hep çok şaşırırım valla. Sallanan yıldız. Evet, ben bir yıldızım. Hop. Yuva mı? Ben yuvalardan nefret ederim. Boş verin. Teşekkürler. Al ben seni öldüreyim. Sonsuzsunuz ki. Dodge attım. Biz bilemeyin valla. Bilemiyorum. He, ben burada bir başarayım diye. İkisinin ortasına atladım. Ortadan atladım.
Rahat sürücü. Evet, yaptık. Ben bir sürücüyüm kardeşim. Ölürsek pek iyi şeylerin olacağını düşünmüyorum. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Sen beni öldürme kardeşim. Sen gel bir bakayım. Öldük. Ne diyor? Muzır Ninja. Bu nasıl bir başarım ya? Çok çılgınca. Evet, hepsini öldürdük. Ve çok güzeldi. Adana dürüm yemekten vazgeçmiyor bu top. Hala sessiz yani. Hop. Evet, bu kareler sonsuz. İstediğim kadar öldürebilirim. Bu video sonsuz arkadaşlar. Şaka yapıyorum tabii ki. Böyle bir şey yapar mıyım? Ya bu kareler ne işe yarıyor ki? Önümüzü kapatıyor herhalde. Hayır hayır hayır. Yapamadık. Hop. Hadi dal artık. Ağaç kabuğunun içindeyiz gibi hissediyorum şu an. Hissediyorum. Hop. Altın. Bum. Geçtik. 28'deyiz. Boss'a birkaç bölüm var. Ya da 2 bölüm. Ya da 3. Hayır hayır hayır. Evet demiştim. Son bir hakkımız kaldı. Bug yüzü. Neden? Bug yüzünden. Hayır. Neden? Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son 2 bölüm kalmış. Devam. İnşallah o bug olmaz. O yüzden... Hayır hayır hayır. Yaptığımdan bile düşünmemeliymişim. Çünkü her zaman bug olacak gibi. Hesabımı NPC'ler yönetiyor. Neden? Evet. Bak ben size demiştim, bug oldu. Yine can fulllemek zorunda kalacağım. Evet, 5 kere öldüm. Dalgıç top. Evet, ben dalgıçım. 2 saattir burada dalıp duruyorum. Tamam. Bozulma artık karakter. Tamam. İşte bu. 2 canımız kalmış. Tekrardan başa düştük. Ama önemli bir şey yok. Gel bakalım dostum. Hop. Bum. Öldü. Gidelim. Oo, bu bölümü biliyorum ben. Burası birazcık zor. Evet, zor. Gidelim. Altın olmama son bir güç puanı kaldı. Şaka yapıyorum canım. Bir yıldız kaldı. Son bölüm. İşte o bölüm geldi. Dur bir dakika, ben ne yapacağım bakalım. Git, git bakalım. Hop.
Çarptı. Şimdi benim tek yapmam gereken şey bunu böyle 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 ittirmem. Hadi gidersin eniştem. Hop. Gidiyor değil mi eniştem? Bak geliyor işte. Kral eniştem. <laughs> Ağaç kütüğüne enişte. <laughs> Boş verin. Şimdi bunların ikisinin arasına girip öldürsem mi? Ama çok geç. Evet, çok geç. Hadi. Ulan oraya değseydim çok güzel olurdu. Hop. Bas. Oo, çok güzel bir şey yaptım. Bastık. Oy. İşte boss yerine geldik. Abi bana bir vurar mısın? Teşekkürler. Olmadı. Hop. İşte. Teşekkürler kutu. Rica ederim kutu. Boss Bey'e. Hop. Sen hiç zahmet etme. Ben seni yok edeceğim kardeşim. Bu büyük bir boss'a benziyor. Vurdum. Sen kendini kandır. Huh. Çok korkunç bir şey oldu. Şaka yapıyorum. Tabii ki de çok stresli. Aklıma küçük silo geldi. Hadi. Hadi. Hop atladık. 3 tane gelmesi gerekmiyor muydu? Üçüncüye geliyor. Üçüncü olsaydı ne olurdu acaba? Hiçbir fikrim yok. Evet. 3 canı kaldı. Bir saniyede 3 canını yok ettik. Yani bir dakikada. Hayır, unuttum, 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 unuttum. Seni öldüreceğim küçük silo. O ikimiz de aynı anda indik. Senin kafanı <laughs> yapacağım. Hop. Vur. Yanlış yere geldin. Yanlış durak. Hop. Ne zaman bunun 3 canı gidecek? Hop. Hop. Vur. Vur abi. Yine ikinci kez. Hadi boş verin de devam edelim biz. Öldü. Ha, hayır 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 hayır. Köşeye sıkıştır beni. Sıkıştırdı. Şaka. Vurdum kafasını. Son bir canı kaldı. Ben seni böyle yapak yapak kelleyi uçuracağım kardeşim. Kurtulmaya çalış.
Öldürdük. Bu kadar basit işte. Çok güzel. Küçük silo gitti. <laughs> Küçük silo ve sürü ailesi. Fabrika Bey. Yakında sana uğrayacağım, merak etme. Merak etme. Kapat. Evet arkadaşlar, karanlık fabrikanın gelmesini istiyorsanız bu videoyu 19 ya da 20 like atın. Attığınız like kadar o kadar söyleyeceğim ben. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu çok önemli çünkü bildirim zilini açtığınız zaman videolardan haberdar oluyorsunuz. Yani hemen izleyebilirsiniz. Hadi ben kaçar.